Günaydın. Şu anda hala kendime gelemedim. Günaydın diyorum. Saat on iki. Vallahi çok güzel uyumuşum. Biz annemlere geldik. Kahvaltıya. Anne. Tunca, Tunca'yı size göstereyim. <laughs> Tunca sepetiyle geldi. Çünkü ben bu alezi beş günde kurutsam kurumaz. Beni sinir etti. Anneme kurutmaya getirdim. Ne diyeceğim?
Çarşaf, çarşafçı geldi hanım.
Kurumadı mı daha?
<laughs>
Anne alez hala kurumadı. Hala su içinde.
Selamünaleyküm.
Yastıkları da getirseydim.
Yastıklar kurudu.
Onlar kurudu.
Ama alez, alezi kapının üstüne de asamıyoruz.
Bir de toz anne ya.
Evet, de makine ve toz, toz içinde kaldı, anlamadım.
Atayım, kurusun.
Çok teşekkür ederim. Beroş. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Alezi tam üç defa sıktırma yaptım. Annem dedi ki iyi yırtmamışsın dedi alezi. Sonra kapının üstüne asamadık. Çünkü gerçekten o muşamba tarafı var ya, o kadar ıslak ki. Yok sıktırma da yapsam yok yani. Askılıkta da şeyler vardı, yastıklar vardı. Asacak hiçbir yer yok. Dedim anneme getireyim, ne yapayım kurutmaya. Anne her seferinde bu alezi sana getiriyorum ben.
Getir, getir. Buraya, buraya da asarız.
Kurutu, kurutma alınca benden kurutma alınca benden kurtulacaksın.
Güneşe iki dakikada kurur. İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Allah nasip etsin.
Hayırlısı be gülüm.
Haftaya alayım ben bir tane başka.
Evet, şimdi de anneme kahvaltıya geldik.
Şimdi ne diyeyim, ne yapar yapayım.
Ben sana Allah'tan bir şey hazırlama dedim.
Bir şey ben normalde de yapıyorum. Beren yemiyor ki, peynir mi yiyor Beren?
Annem bayağı bir şeyler yapmış. Kendime gelmeye çalışıyorum.
Ben Beren'e peynir zeytin koymuyorum.
Geç. Hmm. Geç uyanınca kendime gelemiyorum. Bak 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 ya. Döktürmüş. Anne burada ne var? Bu ne?
Soğan, şimdi domates, bir yumurta.
Ha, yumurta yapacağım.
Böyle değişik bir tat olsun.
Bak bak uğraşıyor.
Değişik bir lezzet.
Annemin burası home office'i.
<laughs>
<laughs>
Ama mutfağı seveceksin. Mutfakta yaptığın işi seveceksin. Benim şeklimden belli değil mi zaten sevdiğim?
Ya, ya seni yerim ya, seni yerim.
Yani zevkle yapacaksın.
Ama seni çok seviyorlarmış.
Ay teşekkürler. Ben de onları seviyorum. İnşallah en yakın zamanda ben de katılacağım sizin grubunuza.
Evet evet. Vallahi anneme bağlı. Annem bana bir telefon diyecek ki ben bir şey yapıyorum. Gelip çekeceğim.
Ama insanlara kötülük yapacağımı düşünüyorum.
Niye?
Şimdi yapıp yapıp yiyecekler benden gördükçe.
Ne yapalım, biz de yapıp yapıyoruz. Artık yapacak bir şey yok yani.
Hani iyi niyetli değiliz biz.
<laughs> Günaydın. Makyajı yok, çıkmak istemiyor. <laughs> Daha yeni kalktı, kendinde değil. Aynen.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük eve gidiyorum.
Pepe'nin şarkısı biliyor musun? Ne haber kız?
Yeah.
Bu saç baş ne?
Evet, annem yaptı.
Hadi ben kuzular gideyim.
<laughs> Çok güzel bir topuz olmuş.
Çok dağınık ama.
Ben şimdi karnımı doyurup kalkarım, bundan ancak gelir.
Evet. Hadi kahvaltıya geç. Geç.
Yavaşça keyif yap.
Biz kahvaltımızı ettik de yalnız bunlar kuşu çıkarmışlar ya. Ay gelemem.
Gel bak.
Orada <laughs> koltuğun üstünde şurada gördüm. Gelemem.
Gel gel hadi.
Hayır gelemem.
Ya ne olur gel.
Ya gelemiyorum, korkuyorum.
Ben çekeyim.
Yok
Gel çek.
Ya korkuyorum.
yok gelmiyor, sana gelmez.
Ko- koltukta oturuyor resmen.
E, gel gel.
<laughs>
Bak bak.
Sevebiliyorum.
Ya koltukta oturuyor.
Ama gel.
Nasıl seviyor onu?
Sev gel.
Ablacığım gelemem.
Gel.
Allah Allah, korkuyorum diyorum, anlamıyor musun?
Baba şunu elimden tutup çeker misin?
Ya bu hakikaten benim senden daha cesaretli bir kere.
Ya ne yapabilirim? Allah bana doğru yürüyor.
Yürüyüşe bakar mısın?
Ay kapı geliyor.
<laughs> Bak.
Ama gel gel.
Geliyor. Ya gelemiyorum çocuğum, sen anlamıyor musun?
Yani korkuyor musun?
Anlamıyor musun? Evet diyorum.
Ya neden?
Korkuyor, korkuyor.
Ay şu çocuğa İngilizce biriniz anlatın şunu.
Ya ne olur gel.
<laughs> Bye.
Ya ne olur ne olur.
Ya Beren korkuyorum ablacığım.
Önce cesaretini göster.
Korkuyorum.
Ver.
Kapıyı iyi tutalım. Bak.
Allah geliyor. Ne yapar beni?
Isırır ısırır.
Isırır tabii.
Tabii tabii seni ısırır.
Tamam dur tamam.
Oho.
Al baba.
Dostum ne haber ya?
Tuncay abi kapıyı kapa.
Tamam ben buradayım.
Gel kızım gel.
Enişten geldi.
Gel.
Limon, limon enişten geldi.
Koy gel bakayım.
Gel hadi.
Gel bakayım.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Gezelim gel.
Babamın omzunda böyle balkona çıkar kahvaltı yapardı babam.
<laughs> Çiçeğini ama. Çok gıdıklıyor.
Omzunda.
Benim kuş öyleydi.
<laughs>
Kuyruğu denk geliyor değil mi?
Gitmezdi baba.
O bardak tutardı, kola içerdi.
Ya kuyruk geliyor. Döndü mü? Ha?
Saatlerimiz dört buçuk. Şu anda biz kayınvalideme gidiyoruz. Topluca kurtuluyorum artık bu ızdıraptan.
Beklenen gün geldi.
<laughs> Beklenen gün geldi. Betül kayınvalidesine gidiyor. Benim kayınvalidem yazlıkta. Yani kendini yazlığa bir attı. Aylardır orada. Ve yazlıkta bahçeyle uğraşıyor. Bir de benim kayınvalidem gezmeyi çok seven bir insan. Yani böyle her ay bir kendine tur bulur, gezmeye gider. Mesela doğu turu vardı ama işte bu virüs olunca evet.
Ama onun küçük çocuğu yok. Bende küçük çocuk var. Ben evde hamur işi yapıyorum.
<laughs> Annem diyor ki bende küçük çocuk var, ben evde hamur işi yapıyorum. Öyle şimdi biz yazlığa gidiyoruz, kayınvalideme gidiyoruz. Orada böyle bahçe, mangal, öyle böyle kendimizce ailecek böyle bir keyif yapacağız. Şimdi daha yeni çıktık tabii, Tunca kasaba uğradı. Şu anda bir şeyler alıyorlar. Orada o zaman görüşürüz. Şu anda Sultanköy'deyiz. on on beş dakikamız kaldı ama hiç sevmiyorum araba yolculuğunu, hiç. Bunaldım, daraldım, sıkıldım, ofluyorum sürekli.
Şeyden
Gerçekten bana geliyorlar araba yolculuğunda. Hayır, şu an artık yolculuk bitebilir mi?
Çok sıkıldım.
Belim ağrıdı ya.
Kavun alıyorlar, karpuz alıyorlar. Sanırım bir de acıktım. Ben bir arabadayken acıkıyorum sürekli. Canım bir şeyler yemek istiyor. Çok sıkıldım.
Hadi gidelim.
Beni duymuyorlar bile. Neyse. Az kalmış. on dakika. on dakika sonra görüşürüz.
Bu da al anne.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Bak bak bak.
Hoş geldiniz.
Ve beklenen kayınvalide.
Sonunda alın size kayınvalidem. Bak.
Aa, niye beni mi merak ediyorlar?
Evet, evet.
Daha önceki vloglarda varım.
Şş, kız gel de buraya, beni bir kere sevdiğini söyle, topluca rahatlayalım.
Ben kızlarımı severim.
Ay canım.
Gelinimi çok seviyorum.
Bak bak.
Biz de iki gündür görüşüyoruz. Aramızda hiçbir problem yok.
<laughs>
Aha, niye bir problem mi var zannediyorum.
Dün akşam da diyorlar niye görüşmüyorlar? Ne ama şey, üç aydır korona kimse görüşmüyor.
Ama üç dört aydır kimse görüşmüyor.
Aynen.
Anne sen gelinini sevmiyor mu? Niye görüşmüyorsun gelinini?
Hih.
Niye görüşmüyorsun sen kaynananla?
Ya. Evet, biz yazlığa geldik. Tunca Bey kendini direkt bahçeye attı zaten. Bakın kirazlar olmuş bahçede.
Yasemin abla ben yüz yaşına da gelsem senin
Ya çok güzel değil mi bahçe? Burada benim salıncağım var. Çok cici bir yer. Gerçekten çok huzurlu bir yer. Burada da kayınvalidemin böyle ektikleri var hep. Burada da bir şeyler var. Burası böyle bağ bahçe yeşillik. Çok güzel bir yer. E, du- du- duyuyorsunuz mu?
Sizin küçük Ece kocaman kız oldu.
Bak, kayınvalidemi duyuyorsunuz mu?
Maşallah.
Öyle. O size kızar ha.
Ben Ece'yi en son gördüğümde herhalde beş altı yaşındaydım.
Yok be, onlar ilkokul bire başlamışlardı bizim aldığımız sene.
Beroş, biz birazcık şöyle gelmişken sallanalım.
E işte yedi yaşında.
Düşünsene sekiz dokuz öbür Ece.
Değil mi? Evet.
Evet.
Ay, çok mayışmıştım.
İyi iyi.
Biraz da burada mayışayım.
Mis gibi olmuşlar. Bahçe çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Gerçekten arabada fenalık geçirdim. Neyse, ben biraz kalkayım kendime geleyim. Yoksa Beren burada uyurum ben.
Evet.
Değil mi?
Arabada yapışık kaldın.
<laughs> Evet. Tunca Bey, ne yapıyorsunuz efendim?
Evet canım. İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Şeyleri mi kontrol ettiniz?
Ben bir bahçeyi böyle bir peyzaja bir baktım aynen.
Ee, kontrol ettiniz bahçeleri. Ee, var mı bir sorun, problem?
Şu an yok.
Peki.
Şu an tebrik edeceğim arkadaşları.
<laughs> Anne!
Daha tam olmadılar.
Hii, yemeğe başlamış. Ne yapıyorsun?
Çek bak oradan ol, olgunlarını ye.
Koparıp koparıp yiyor.
En çok sevdiğim şey.
Kız. Ne yapıyorsun kız?
Kız. İyiyim kız, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bak, al. Alın size kayınvalidem. Alın şöyle yakından da çekeyim. Alın kayınvalidem, alın. <laughs>
Bir vlog.
Saçım başım kirli.
Ay yok arkadaş, bizim sülale, sadece benim sülale değil, bunların sülale de böyle makyajsız süssüz çıkmıyor kameralara.
Aa evet, evet.
Bak ya. Kayınvalidemler buraya bir geliyor, aylarca kalıyor böyle. Burası yazlıkları ama çok güzel. Gerçekten çok huzurlu bir yer. Şu anda ben birazcık böyle bu arada yürüyüşe çıktım. Çünkü gerçekten temiz hava resmen. Birazdan da çok acıktım, mangal yakacağız. En sevdiğim diyebilirim size. Öyle böyle vakit geçiriyoruz burada. Bu arada bu elbisem de size önceki alışveriş vlogumda göstermiştim. Ee, Instagram sayfalarını buraya bırakırım. Gerçekten elbisem çok rahat. Şu an ilk defa giydim. Hemen şöyle size göstereyim.
Elbisenin önü kısa, arkası uzun. Ben gerçekten çok sevdim. Hatta bunun açık rengini bile almayı düşünüyorum. Uzun kollu katlayabiliyorsunuz ama çok ince. Yani yazlık tamamen. Öyle elbisemi de göstermek istedim. Beroş.
Evet.
Evet. Şimdi de o zaman biz içeri geçelim. Daha doğrusu öbür tarafa geçelim. Bir arka tarafta bahçe var, bir ön tarafta bahçe var. Burada sağınız, solunuz, önünüz, arkanız bahçe. O yüzden şimdi de o tarafa geçelim. Tunca abinlerin yanına gidelim mi?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım Tunca abinlerin yanına gidiyoruz. Daha mangal yakmaya varmış. O yüzden ben geldim tekrar salıncağıma oturdum. Burada kimse yok. E, o yüzden tam kafa dinlemelik bir yer. Dediğim gibi böyle kayınpederim, kayınvalidem geliyor. Aylarca kalıyor. Bahçeyle uğraşıyorlar. Ya onlar için çok zevkli. Babam orada oturuyor, bana bakıyor şu an. Merhaba tatlım. Ta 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 tan. Ne yapıyorsun baba?
Ne yapalım? Izgara yapacağız.
Oo.
Oğlum gelmiş, kızım gelmiş. Bir ızgara yapmadan olur mu?
Benim için değil mi?
Tabii kızım için.
Yani.
Kesinlikle başka bir şey yok.
Bak bak ya, bak ya. Ver coşkuyu baba. <laughs> Evet, şimdi mangal yakacaklar. Tunca Bey kolay gelsin efendim.
Al canım.
Tunca Bey, mangalı mı yakıyorsunuz?
Aynen canım. Gel ısınacaksan gel biraz Betül.
Hepsi önünde. Gel ısın biraz. Geç bak kızım biraz ısın.
Ba ısınayım baba.
Isınmışsındır gel.
<laughs> Yok teşekkür ederim, hiç almayayım, sağ olun.
Isın kızım geç. Geç ısın.
Ya niye ısı...
Mecbur
Ay ısın diyor baba. <laughs> Baba bir şey diyeceğim, bak gene esniyorum ben.
Beren çağır.
Nazar olmuşsun da dedim ya.
Ama bıktım ben bu gözlerden ya.
İki parmağımı sokacağım o kişinin gözlerine. Nazar olmasın.
Duyuyor musunuz? Aa, çok fena. Vişneleri yedin yedin karnını doyurdun.
Yok. Daha çok içim kazındı.
Benim hatun şu an kazanıyor mesela bak.
Mayhoş. Ay ekşi ya.
Ayakta şu an çek.
Uğur böceği.
Uç uç böceği. Anne sana terlik papuç alacak.
Ay güneş kime vuruyor? Ay güneş vuruyor da canım.
Akşam sidikliğe vuruyor. Şey akşam özür dilerim.
Akşam sidikliğe vurmuyor. Ben onu takipçilerimden öğrendim.
Tamam akşam güzel.
Akşam güzele vuruyormuş tatlım.
Tamam. Üşüyorsan biraz mangala doğru yanaş şey ısın ısın o yüzden.
Beni kektim. Ay üşümüyorum. <laughs> Bakar mısınız? Minnacık ev. Kutu gibi. <laughs> İlk olarak ne yapıyoruz Tunca Bey? Bitti mi bunlar?
Hı hı.
Oo, patlıcan, biber közlüyoruz he. Hmm, enfes gözüküyor.
Akşam güneşi nasıl yakışıklıya vuruyor bak.
Bana gelince sidikli, sana gelince yakışıklı mı oluyor akşam güzeli?
Kim dedi sidikli?
Ay akşam güneşi.
Kim dedi sidikli?
Hayır, akşam
Sen dedin.
Alakası fotomontaj onlar.
Ay sabah çişleri
Çişlileri.
Benle hiç alakası.
vurur.
Tamam, bu bana diyor ki akşam güneşi sidikliye vurur diyor.
Sabah çişlilere vur. Aa, güzellere vurur.
Değil mi? Ne topladın ağaçtan? Bak yiyor bir de.
Mehmet baban topladı kızım.
Oo, erikler he. Hmm. Ay çok güzel.
Tunca al.
Size.
Benim işim bitti o zaman artık sizde.
Yo öyle.
Gidiyor musun?
Ha, ben verdim. Tamam benim işim bitti.
Ya öyle öyle.
Gidiyor musun?
Tabii ben tamam. Mangalı yaptım.
Allah Allah.
Etleri dizdim. Daha ne yapayım yani?
Yanıyor, etler yanıyor bu defa.
Baba ne diyorsun bu durum hakkında?
E, soğan da elimde baksana, soğan ne yapayım?
Aa.
Daha o sizde artık.
Az kaldı zaten. Tek kanatları çevirelim.
Az kaldı değil mi?
Kanatları çevirelim bir defa. Etleri de yer açılacak inşallah.
Of of of.
Bak kadın burada da kendine uğraşacak bir yemek bir şey buldu. <laughs> İlla bir şey yapacak bir yerde.
Ama seviyor e, ne yapar?
Evet, sizi seviyor. E. Ay pardon.
Canım dünürüm.
Aa aşk yaşıyor.
Canım dönürüm.
Aa aşk yaşıyorlar.
E herhalde.
Bakın kayınvalidem bakın. Bakın.
Bakın gözünü sok gözünü.
<laughs> Şu evin içini de göstereyim. Hadi size ev turu yapayım. Böyle burada alt katta sadece mutfak ve salon var.
Tamam. Bir de lavabo.
Buradan direkt şöyle bu taraftan da bahçeye çıkabiliyorsunuz.
Veranda var. Verandaya çıkıyorsun.
Bak bak. <gasps> Çok güzel değil mi Beroş?
Evet.
<laughs> Hatta size üst katı da göstereyim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Bir üstte de var ama orasının merdiveni yok daha.
Bir üstte. Evet. Bunun bir üstü de var ama orada oraya henüz merdiven yapılmadı. Yani üçüncü kata çıkacaklar ama henüz merdiven yok. Burada böyle bir küçük oda var. Burada gene böyle minik bir oturma odası var. Burada banyomuz. Burada da yatak odası var. Bu şekilde. Çok tatlı değil mi Beroş ev? Değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Hem de bak burada da ne var?
Ne var? Aa evet. Kaplumbağa.
Ninja kaplumbağa.
<laughs> Ninja kaplumbağa. Dur ben Faik'imin yanına gideyim. Bakın bunlar Safiye şapkası. Bunlar kayınvalidemin şapkası. Hep böyle takıyor ya.
<laughs> Ne oldu sana ya?
Faik. Ne yapıyorsun tatlım? Faik'le Safiye.
Sizin de bir safiyeniz varsa mangal yakabilirsiniz arkadaşlar.
O reklamdan esinlenerek bak bak bak. Biz Safiye ile Faik ya. Çok güzel değil mi? Kayınvalidem de böyle şapkalar dolu bildiğiniz ya. Çok seviyor, bayılıyor bunlara.
Papağanın yanına git.
Faik'in yanına gittim ben ya. <laughs> Şu yeşillikte yemek yemek.
Dünyanın en güzel şey.
Şu manzarada aynen.
Şu İbrahim'in bardağı.
Bak bak ben geliyorum diye sigara böreği yapmış, patates salatası yapmış.
Var.
Bak bakın bakın kayınvalidem bakın. <laughs> Faik.
Evet canım.
Faik. Acıktık mı Faik?
Acıktık. Vallahi
Ay vallahi acıktık.
Aa, ben de
ben acıktım.
Beren.
acıktım.
İyi acıktım hem de.
Gel sen bulayım sandalye yanına gel.
Hem de ben de. O zaman biz yemeğimizi yiyelim.
Burada.
Yemekten sonra görüşürüz.
Geç dedik.
Niye sen onu diğer türlü çevirmiyorsun acaba?
Ne o anneciğim? Ha?
Yakalandılar.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne konuşuyorsun orada? Ne diyorsun?
Siz...
Tatlı.
Betül, Betül Hanım'ın kaynanasıyla bastık.
Evet. İşte yemeğimizi yedik, bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Bulaşık değil, bulaşık. Değil mi? Biri, biri beni uyarmış, bulaşık.
Balaşık.
Al.
Nasıl?
Kim uyarmış?
Bula, bulaşık. Bu.
Bu.
Evet bu.
Kolay gelsin gençler.
Teşekkürler tatlım.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım. Çayımızı koyduk mu?
Koyuyoruz anneciğim.
Kendi sohbet ediyor kendi kendine.
Ben gidiyorum.
Peki merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çiftlikteyiz. <laughs> Yavrum sen kayıtta mısın ya?
Onu bilmiyorum.
Kayıtta.
Bir tane koyayım o zaman.
Ha.
O demediğim sürece anlamaz.
Ne güzel çıkıyor.
Biz yemeğimizi yedik.
İbrahim versene iki üç tane.
Şimdi de kabak çekirdeği çitliyoruz. Aynen.
Bundan
Onu da bitirdik. Daha sırada ne var?
Hatta şimdi Mehmet Baba bize
Şu olgunu alayım hemen.
Nesi?
erik topladı. Ağaçtan.
Olgunu alayım dedim hemen.
<gasps> Ya.
Öbür yeşil el
Yapmak lazım.
Çok tatlı ya. Çok tatlı bir erik. Aa, bak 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 sprey sıkıyor bana.
Yesinler.
Kız dondum.
Bak ısırmış. Hii, çok ısırmış.
Ay ya yavrum. Ya ben sıkarım, ver ver. Kız versene.
Dur bir dakika dön. Öyle sıkamıyorsun işte kendini.
Aa, tamam peki peki.
Çayını böyle döktüm.
Ya bak bana çay doldurmuş ya.
Şeker atacak mı?
Şekeri bıraktım ben.
Aa, şaka yapıyorsun.
Gerçekten Tunca sayesinde bıraktım.
Aa.
Evet. Biraz tuhaf geliyor ama olsun, alışacağım. Şekersiz çay içiyorum. Şekeri bıraktım ama bütün gün hamur işi yiyorum. Ne anladım bu işten yani.
böyle bütün
Arkadaşlar kayınvalidem biliyorsunuz biraz önce bana sivrisinek için hani ilaç sıktı.
Tamam artık bu sene ıhlamur içersin.
<laughs> Vücuduma, kollarıma, bacaklarıma falan.
sizin senin o yatağın üstü var ya komple topladım
Aynen aynen.
Ama yavaş yavaş bana bir şeyler olmaya başladı.
oğlum bak şimdi ne oldu?
Bilmiyorum. Kaynanası gelinini
Ne güzel olmuş balkondaki saksılar.
Zehirledim.
zehirledi.
Evet
<laughs> Kız vallahi dudaklarımı falan hissetmiyorum. Ay, ne yaptı bu bana?
yatağın üstü komple ıhlamur.
Abi hiç umurunda değil yalnız, baksana.
Dalı çektim, çiçekleri topladım oraya.
Ne yaptın bana?
Dairenin içi mis gibi
Nasıl kokuyor değil mi daire?
Hiç. İyilik yaptım.
kokuyor oğlum.
Ay dudaklarım çok tuhaf.
Bak bir tane ıhlamurun tek bir tek bir çiçeğin
Yıkadın mı?
Yıkamadım daha.
büyüklüğüne bak.
Yıka dedik ya sana.
E git yıka ellerini dedik.
Özlem.
Evet.
Maşallah. Tek bir çiçeğin büyüklüğü.
Sen bir şeyler yaptın ama. Ve biz evimize geldik. Ben şimdi yüzümü temizleyeceğim. Bir güzel, ondan sonra kremlerimi süreceğim. Sonra da artık uyuyacağım. Ama tabii editlemem gereken vloglarım var. Çok fazla araya zaman koymak istemiyorum. Böyle günlerimi sizinle birlikte geçiriyorum. Günlük vloglar tarzında ilerliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.